Thank <laughs> you. çok ciddi manada e, bir mücadele ekibi oluşturuldu. Çevre illerden gelen destekle Tarım Orman Bakanlığımızın eee ve diğer kurumların gönderdiği uçak ve helikopterlerle e, 6 tane uçak, 10 tane helikopter eee toplamda müdahalede bulundu. Alandaki eee diğer araçların sayısı ise toplamda e, 163'e ulaşıyor. 376 civarında da personel şu anda burada hizmet veriyor. Rüzgar ee, hala şiddetini eksiltmiş değil. Aldığımız raporlara göre gece saat 3'ten sonra eee saat 10 kilometre, 15 kilometre aralığına gerileyecek. Eee gün ışıdıktan sonra da yine havadan müdahaleyle birlikte inşallah eee kontrol altına alınacak. Şu anda Yangın enerjisi düştü ama e, özellikle köylere yakın kısımlarda, Senaye e, köyünde, e, Sulu derede, Akçat'ta e, köye yakın kısımlarda e, mücadele devam ediyor ki sirayet etmemesi için. E, şu anda endişe edilecek bir şey yok ama teyakkuz halindeyiz. Ekiplerimiz de görevinin başındalar, e, fedakar bir vaziyette çalışıyorlar. Ben devletimizin tüm kurumlarına bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Can siperhane çalışan tüm elemanlarımıza da Rabbimden kolaylık diliyorum. Kazasız, belasız bir mücadele de Rabbim yardımcıları olsun. Sivil toplum kuruluşlarımız, halkımızda sefer